Evet, görüyorsunuz sevgili seyircilerim, yola demir çakılmış ve yol arka tarafa geçen insanların, otellerin veya evlerin yolu engellenmiş. Bundan Marmaris Belediyesi'nin de haberi varmış. Şu an kaymakamlığın da haberi oldu ve kaymakamlık buraya geçtiğimiz çarşamba günü denetlemek için ekibi gönderdi, keşif için. Bakalım bu yoldaki demirleri çakan kim çaktı, neden çaktı, bu yol neden engellendi ortaya çıkacak. Fazla bir yorum yapmak istemiyorum. Herkes yaptığını biliyor.